Merhabalar, ben Şef Fehmi Samancı. Sizlere bugün Filiz'le Makarna Akademisi'nde lokal malzemeler kullanarak inovatif reçeteler yapacağım. Bugün kullanacağımız malzemelerden başlayalım öncelikle. Güzel böyle domateslerimiz var. Tam zaten domates mevsimindeyiz. Onları kullanacağım. Taze kekiğimiz var, dana bonfilemiz var, sarımsak ve baharatlarımızla Türk ağız tadına uygun güzel reçeteler yapıyoruz. Şimdi domates sosuyla başlayacağım. Burada yapacağımız sos fırınlanmış domates sos veya közlenmiş domates sos diyebiliriz. Öncelikle domatesleri hazırlayacağım ama buradan önce şunu da uyarayım. Bunu iki türlü yapabilirsiniz. Bir, eğer fırınınız varsa aslında fırında yapmak çok kolay benim şimdi yapacağım gibi. Eğer fırın imkanınız yoksa da ocağınızın üstünde sanki patlıcan közlermiş gibi domateslerinizi biraz közleyebilirsiniz. O güzel köz tadını alacaktır. Veya bir mangalın üstünde çok daha güzel olur. Ama dediğim gibi fırında da aynı işlemi yapabiliyoruz. Öncelikli olarak domatesleri biraz ayıklayacağız. Tabii ki saplarından çıkartıyoruz. Ama ben bu saplarını da fırın tepsisine koyacağım. Biliyorsunuz aslında domatesin kokusunun büyük bir kısmı bu sapından geliyor. Şimdi daha sonra domatesleri dörde bölüyorum. Sos yaparken mümkün olduğunca olgun domatesleri seçerseniz çok daha iyi sonuç elde edersiniz. Hem lezzet açısından hem kıvam açısından. Hatta böyle işte iş yerinde domates kalırsa ezik mezik bunları domates sosu yaparak değerlendirebilirsiniz. Dörde bölüyorum hepsini. Dörde böldükten sonra bu çekirdeklerini ayıracağım şimdi. Çekirdeklerinin çok fazla kullanmak istemiyorum. Çünkü çok fazla asidik, sosumuzu fazla ekşi yapıyor. Artı şu beyaz çekirdekler kaybolmuyor biliyorsunuz. Sosun içinde görsel olarak da kötü bir görüntü oluşturuyor. Ama esas tabii ki konumuz asit kısmı. Eğer çıkarmazsak sos çok asidik olacak ve rahatsız edecek yerken. O yüzden bu çekirdekleri güzelce ayırıyoruz. Öyle fırın tepsisine yerleştiriyoruz. Tabii ki birçok domates sos tarifimiz var. Bizim de hatta Kısık Ateş videoları arasında var başka tariflerimizde. Ben genelde fırınlanmış domates sosu tercih ediyorum. Çünkü gerçekten ekstra lezzet katıyor sosa. Çünkü şimdi bu domatesin yanına sarımsakları da koyacağız. Taze kekiği de koyacağız. Bu şekilde fırında pişireceğiz ve ondan sonra püre yapıp sos haline getireceğiz. Oldukça lezzetli bir tarif. Benim de çokça kullandığım tariflerdendir. Yani başka yemeklerde de. Yani domates sos kullanacağım yerde açıkçası fırınlanmış domates sos kullanmayı tercih ediyorum. Evet, son domatesi de koyuyorum. Sırada sarımsaklar var. Soyulmuş sarımsakları böyle pul şeklinde doğruyorum. Çok küçültmeye gerek yok.
3 tane büyük diş yeterli olacak bu miktardaki domatese. Yani çok da baskın olsun istemiyorum sarımsak tadının. Bu arada bu çekirdekleri ayırdık. Tabii ki bunları çöpe atmayacağım. Bunları da yine fırında pişireceğim. Daha sonra onun da suyunu alacağım. Tadına göre onu da ya bu sosla kullanacağım. Eğer çok ekşi gelirse de başka bir yerde değerlendireceğim. Onun da içine o yüzden sarımsak ekledim. Taze kekiğimiz var. Dal dal atıyorum. Onu daha sonra içinden çıkarabiliriz. Şimdi zeytinyağı koyuyorum biraz. Çok da fazla değil. Biraz tuz. Biraz karabiber. Biraz da pul biber. Bunu fark etmişsinizdir zaten. Genelde hep pul biberle karabiberi beraber kullanıyorum. Burada bir de ekstra şekerimiz var. Ama gerçekten böyle bir tutam diyelim, bir tatlı kaşığı ya da bir çay kaşığı en fazla. Bunu koymamızın sebebi de yine domatesin asidik olması. Şekeri koyduğumuz zaman bu dengelemiş oluyoruz. İşte acı da koyduk, tatlı da koyduk, tuz da koyduk. Zaten domatesin de ekşisi var. Daha önce de anlatmıştım bunları hatırlarsanız. 4 tane ana lezzetimizi dengeli olarak kullanırsak çok daha güçlü bir lezzet elde ediyoruz. Tad elde ediyoruz. Çünkü tabakalar yaratmış oluyoruz. Onları zaten ayrıntılı anlatmıştım. Üstünden geçmiş olduk. Şimdi artık bu kadar hazırlığımız. Bunu bu şekilde fırına koyacağız. Evet, fırınımızı 165 dereceye ayarladım önceden. Isındı. Tepsiyi güzelce yerleştiriyorum. Çekirdekli olanı da koyuyorum. Beraberce yaklaşık yarım saat 45 dakika pişireceğiz. Evet arkadaşlar, domatesler hazır. Fırında güzelce piştiler. Piştiğini nasıl anlayabilirsiniz? Bazen tabii ki süreye göre yapacaksınız ama tabii domates miktarı vesaire, büyüklüğü, küçüklüğü anlamanın en güzel yolu domatesin, bakın kabuğu zaten ayrılmaya başlıyor piştiği zaman. Çektiğinizde böyle kabuk elinizde geliyorsa hazır demektir. Şimdi bunları güzelce kabuklarından ayırıp süzgeç alacağım sos haline getirmek için. Dikkat edin tabii ki sıcak. Domatesin sapını koymuştuk hatırlarsınız. Onları kenara alıyorum kekiklerle beraber. Onlar görevini yaptı çünkü. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Bu şekilde yaptığınız zaman tavsiye ederim. Evet, kabukları güzelce ayıkladım. Gerçi süzgeçten de geçireceğiz ama tabii daha rahat geçmesi için. Şimdi bunu süzgece alıyorum. Sarımsakları da alabiliriz. Sarımsaklarla beraber. Ve tabii ki tepside kalan az miktarda suyunu da beraberce döküyoruz. Lezzeti kaçırmamak için.
Aldık güzelce süzgeçten kaşığımızın arkasıyla ezerek bunu püre haline getireceğiz. Tabii ki bir makineye de atıp yapabilirsiniz. Ama tabii iyice pürüzsüz olmasını istiyorsanız süzgeçten her halükarda geçirmemiz gerekiyor. Bu arada hatırlarsanız çekirdeklerini ayırmıştım. Suyu da var hafiften. Bunun da birazını katacağım sosumuza ama dikkatli dediğim gibi çünkü asidi yüksek. Hepsini değil ama şöyle biraz suyundan domatesin ekliyorum sosumuza. Çekirdekleri ezmeden sadece doğal olarak kendi çıkan suyunu ekliyorum. Böylelikle çünkü asit genelde çekirdeklerde bulunduğu için onu kullanmıyoruz. Net bir sosumuz oldu. Eğer bunu süzgeçten geçirmeseydim bunlar da içinde olacaktı. Daha parçacıklı bir sos olacaktı. Öyle de kullanabilirsiniz tabii ki. Bu tamamen sizin servis ettiğiniz, yemeği servis ettiğiniz yerdeki menünüzün veya kendi tercihinize kalmış. Ben böyle daha pürüzsüz bir sos istediğim için süzgeçten geçirdim iyice. Artık hiç şey kalmayacak derecede içinde suyu, bütün lezzeti sosa aktardık sarımsakla beraber. Şöyle altı da sıyıralım. Gördüğünüz gibi gayet güzel de kıvamımız var. Şimdilik bunu kenara alıyoruz. Birazdan tekrar kullanacağız. Şimdi artık sırada makarnamızı pişirmek, etimizi pişirmek ve hepsini birleştirme zamanı. Hemen makarna suyunu getiriyorum. Evet arkadaşlar, sosumuzun bir kısmı hazır. Şimdi makarnamızı pişirmekte sıra. Daha önceki videolarımızda hatırlarsanız taze makarnayı pişirmiştik. Bu sefer kuru makarna pişireceğiz. Benim bu makarnayı tercih etmemdeki en büyük sebep açıkçası %100 Türk buğdayından yapılıyor olması. Oldukça güzel bir aroması var. Hoşuma gidiyor benim de. O yüzden bunu kullanmayı tercih ediyorum. Kuru makarnayı da pişirirken aynı taze makarnadaki teknikleri uygulayacağız. Hemen hatırlayalım. Kaynayan bir suyumuz olacak. Kaynadıktan sonra tuzumuzu da güzelce ekliyoruz. Suyu iyice lezzetlendiriyoruz. Deniz suyu gibi tuzlu olacak hale getiriyoruz. Fokur fokur kaynadığından eminken makarnamızı artık içine boşaltıyoruz. Burada hazır makarnaların hepsinin üstünde pişme süresi yazar. İyi bir makarna elde etmek için bu sürelere uyalım lütfen. Kaynayan suya atıyorum makarnayı. Şimdi yaklaşık 8 dakika gibi pişireceğiz. 8-9 dakika. Şimdilik bunu arka ocağa alıyorum. Ben de etlerle ilgilenmeye başlıyorum. Evet arkadaşlar, makarnamız arkada haşlanırken ben de etleri pişireceğim ve daha sonra sosla birleştireceğim. Yine tavamızı ısıttım her zaman yaptığımız gibi. Bu sefer zeytinyağı kullanacağım. Tereyağı kullanmayacağım bu tarifte. Güzelce tavamızın ısındığından emin olalım. Etlerimizi de böyle basit bir marinede beklettim. Taze kekik, zeytinyağı ve sarımsakta. Başka da bir şey koymadım. Şu kekikleri aynen tavaya atıyorum. Birkaç diş de sarımsak. Burada da biraz daha lezzet kazansın. Yağımız, tavamız. Şöyle güzelce iyice aromayı yağ aktarıyoruz kekikteki. Çok da fazla kızartmayalım.
Evet, şimdi artık kekikleri alıyorum. Sarımsaklar biraz daha durabilir. Tavamız sıcak olduğundan emin olarak bonfileleri atıyorum. Hatırlarsanız bu çısır sesini duymamız gerekiyor. Biraz da pul biber ekleyeceğim ete ve karabiber de. Tuzu biraz sonra ekleyeceğim. Suyunun çıkmasını istemiyorum. Evet arkadaşlar, bonfile zaten çabuk pişen bir et biliyorsunuz. Bir de küçük küçük kestiğimiz için hemen oldu bile. Şimdi güzel fırınlanmış domates sosumuzu buraya ekliyoruz. Kısıyorum altını. Yavaş yavaş biraz tıkırdasın. Sosla et iyice birbirine geçsin. O arada makarnamız da hazır olacak zaten. Hafif sulu gördüğünüz gibi. O yüzden güzel bir kıvam vericiyle sosumuza kıvam vereceğim. Burada da kıvam verici olarak soğuk tereyağı kullanıyorum. Hatırlarsınız onu diğer videolardan. Güzelce karıştırıyorum. Evet, şu anda daha güzel istediğim kıvama geldi. Çektirerek de tabii biraz daha kıvamı artırabiliriz. O yüzden çok da fazla tereyağı eklemedim farkındaysanız. Bir sosumuzun tadını kontrol ediyorum hemen. Çok az tuz. Ve zaten tuz atmamıştık ete de. Şimdi artık tamam. Çok az da karabiberle makarnamızı süzdürüyoruz. Güzelce hafif sulu olarak direkt tavaya ekledim. Su kalsın, belki lazım olur daha sonra. Hemen güzelce bir karıştıralım. Burada makarnayı tabii karıştırırken de dikkat edeceğiz makarna tanelerinin kırılmamasına. Bir de tabii şeye dikkat edeceğiz. Makarnanın pişme süresine. En başta ne dedim? Paketin üzerindeki süreye muhakkak uymanız gerekiyor. Ama burada ayarlamanız gereken iş şu. Şimdi bir makarnanın suyun içinde pişme süresi var. Bir de burada sosla beraber iyice özdeşleşsin diye biraz da tavada pişiriyoruz. O yüzden ben mesela paketin üstünde 11 dakika yazıyorsa 10 dakika pişiriyorum suda. 1 dakikada burada pişireceğim. Böylelikle istediğim kıvama oluşacak. Sosumuzda et güzelce, et ve makarna güzelce karıştı gördüğünüz gibi. Tavanın dibinde bakın hiç su kalmadı yani sıvı olarak. Şimdi artık servis zamanı. Genelde hani bu tarz makarnaları böyle bir çukur tabakta sunmak çok daha mantıklı. Son olarak da yine biraz taze kekikle garnitür olarak kullanacağım. Hem yeşil yeşil güzel duracak kırmızının üstünde, hem de lezzet olarak içinde de olan bir lezzet tekrar ortaya çıkarmış oluyoruz.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda filiz makarna kullanarak güzel lokal ürünlerle inovatif Türk damak tadına uygun bir reçete yaptık. Bunların devamı da gelecek zaten. Bugün yaptığımız reçeteden kısaca bahsedecek olursam öncelikle makarnamızı haşladık. En önemli kısmımız bu aslında şu anda konumuz. Paketin üstündeki sürelere uyacağız, bunu unutmayalım. Suyumuz kaynar olacak, tuzlu olacak ve bol olacak. Güzelce makarnamızı haşlayıp süzdürüyoruz. Sosumuzu yaptık. Ne yaptım? Domatesleri dörde böldüm, çekirdeklerini çıkarttım, fırında pişirdim. Sarımsak ve kekik ve zeytinyağıyla biraz şeker de ekledik biberlerle beraber. Sonra aldım onları, ayıkladım, süzgeçten geçirdim. Pürüzsüz bir sos elde ettim. Daha sonra kızgın tavada etlerimizi güzelce soteledik. Domatesi ekledik, beraber karıştırdık. Son olarak da haşladığımız güzel makarnamızı sıcak sıcak ekledik. Bir de güzel orada da karıştırdıktan sonra servis ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.